Siz daha önce demiştiniz ki Türkiye talan ediliyor demiştiniz. Rant çarkının dönüşü var, imar çetesi var. Bunları konuşmuştunuz. Hatta bu imar çetesi ve rant çarkının nasıl döndüğüyle ilgili de seçim öncesinde, seçimden sonra konuşalım dedik hatta. Onu başka bir programda da konuşabiliriz. Yani burada imar çetesinin yaratmış olduğu tehlike ve rant nedir mesela şu anda? Siz bir ara bir 200 milyar dolar gibi bir açıklama yapmıştınız galiba.
Rıdvan Bey, şimdi o kaç yüz milyar dolar? Onlar o sadece İstanbul'un 2012 yılındaki bizim yapmış olduğumuz çalışmadan bahsediyoruz. Ondan sonraki süreçte tabii bunun önüne geçmek, bunun rakamını hesaplamak da mümkün değil. Bugün coğrafyamız ne yazık ki fay hatlarının üstünde. Yani bir Türkiye coğrafyasının %66'sı fay hatlarının üstünde.
Evet.
Her an depreme uygun vaziyette ve çok da büyük acılar çektik. İşte en son Hatay, Malatya ve
11 şehrimiz.
Maraş, Adıyaman olmak üzere.
Evet.
Ama insanoğlu çok enteresan bir şeydir. Hiçbir şeyden ders almıyor. Hani bir deyim var ya, insanları cehennemi görmeden cennete inanmaz. Ama para öylesine herkesi esir almış ki ne deprem ne başka bir şey, hiçbir şey görmüyorlar. Şimdi
Cehennem bile cennet olmuş.
tabii bütün il şeylere bakın, İzmir'e bakın.
Çok enteresan.
Kafanızı kaldırın cama bakın orada. O dikey binaların hepsi Ankara'da yapılmış. Niye yapıyorsun kardeşim? Senin işin bu mu? Ankara'da kimin ne bina yapabileceğinin kararını mı vereceksin? İzmir Belediyesi yok mu orada? Belediyenin aslı görevi ne? Şehri planlamak. Şehrin planlamalarının organizasyonu 8 farklı kurumda olursa orada imar çetesi olur, beton lobisi olur, her türlü rezillik olur. Bakın harita açıklarken haritada imar çetesi diyorum, beton lobisi diyorum, firmaları yazmışım.
Evet.
Çokça zaman zaman televizyonlarda sert cevaplar vermişim. Bir tek Allah'ın kulu dava açamadı. Ama son dönemlerde 6-7 tane adliyeye davalara gittim. Bu davalar ne?
Allah Allah. İçeriği ne?
Efendim işte Diyanet İşleri Başkanı ile ilgili demişim ki kardeşim bak bu kadar arsızlık, bu kadar hırsızlık oluyor. Bunlara bir şey söyleyin. Hani fetva diyorsunuz ya. Fetva verin. Türkiye'nin kurucusuna rahmet okurken ona da oku diyor.
Evet.
Vay sen bu işte bilmem ne hakkıymış diye dava. Bir tane sözde bir din adamı Türkiye'deki kadınlara hakaret ettiği için ona sosyal medyamda cevap vermişim. 3 kez savcılığa gitmişim.
Türkiye Odalar Birliği Başkanı, ya kardeşim yangın var, yangın. Senin görevin bu yangınla ilgili iki cümle etmektir. Ortada yok. Ona bir şey söylemişim, o da ya 1000 tane dava açın. Sizin davalarınızdan korkacak durumda değilim. Ama bir hırsız gidip dava açmadı kardeşim.
<laughs>
Açamadı.
Yani camiyi soyan kılıfını hazırlar gibi bir şey olmuş bu da.
Ama hani yediğiniz hurmalar bir gün sizi tırmalar.
Evet.
Hiç kimse unutmaz. Bunlar hiç kimseye kalmayacak Rıdvan Bey.
Hiçbirimize kalmaz. Yani gerçekten Türkiye'de bir talan var.
Bir bölgede, tatil bölgesinde, içinde çokça siyasetçilerin de olduğu bir sitede sadece aidat giderinin 150 bin ile 300 bin TL olduğu bir yerde eğer o siyasetçi orada oturuyorsa, öbür tarafta da koca koca 70 yaşına 80 yaşına girmiş annelerimiz, babalarımız acaba nasıl ucuz ekmek alabilirim diye saatlerce kuyrukta bekliyorsa, yukarıda da ilahi adalet varsa bunun gereği mutlaka olur.
Artık bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Milli Emlak'a ait olan mülkler satışa çıkabiliyor. Hatta mülkü beğeniyorsunuz, talip oluyorsunuz, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu 3-5 günde satılabiliyor. Yani Türkiye'de yeter ki Türkiye Cumhuriyeti hazinesine veya işte para girecek bir sistem olsun, bunu da ihaleye çevrilebiliyor. Burada endişe, bu para gerçekten oraya girerken sağlıklı bir şekilde, sistemli bir şekilde bu harcanıyor mu? Yoksa işte geçiş garantili köprüler, yollar, havaalanları vesaire buraya mı gidiyor? Sarf edilirken İTA amirleri bunu gerçekten kamunun yararına mı yapıyor? Endişe burada. Bu ballı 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 yapılan işler, verilen ihaleler, Türkiye'de üçlü beşli onlu denilen çeteler, bunların belirli bir noktaya gelmesi, Türkiye'nin özellikle ana paralarının hangi güdümde gittiğini de gündeme taşıyor. Bunun aslında araştırılması mantığıyla söylüyorum. Bir iddiada bulunmuyorum ama bir tarafta baktığımız gibi 4-5 yerden maaş alan 300, 500, 600 bin lira aylık gelir elde eden ve 600 bin lira alan kişinin 60 ayda yani 5 yılda bir emekli anca o parayı alabiliyor. Bir gelir adaletsizliği var. Bir gelir eşitsizliği var. Gayri safi milli hasılaya göre kişi başına düşen gelirde çok müthiş bir adaletsizlik net bir şekilde görebiliyoruz. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu durum bu değil mi Sayın Tekin?
Rıdvan Bey, ben konuşmamı yaparken siz uygunsanız oraya bir arama motoruna Satlık Bodrum yazarsanız, Gürsel Tekin Satlık Bodrum, sabah Sözcü gazetesinde manşetteydi.
3000 küsür parselin satıldığı ile ilgili haber yaptım. Ya koskoca Bodrum'da sadece bir kadın aradı. O kadına da çok teşekkür ediyorum. Yine Balıkesir'le ilgili, yine Türkiye'nin çeşitli bölgeleriyle ilgili son 10 yıldır, 12 yıldır gerçekten yoruldum. Şimdi koyu verdim. Daha yeni orman vasfını yitirmiş yüz binlerce dönüm yer satışa çıktı. Ya sonra kendi kendime dönüp diyorum ki
2B arazileri. Evet. Sayın Tekin, sizin bu Bodrum'daki beyanatın Sözcü Gazetesi'nde yer alan 3673 hazine parselin satışa çıkarılacak demişsiniz.
evet, evet.
Bu sadece Bodrum bu. Yani Türkiye genelinde çok fazla var.
Sadece Bodrum. Sadece Bodrum.
Bodrum'da mesela bir ada var, bir yarım ada var.
Ya düşünün,
55 milyon dolar olarak piyasada pazarlanmaya çalışılıyor. Bunun gerçek fiyatı nedir bilemeyiz. Veya bunu pazarlayanlarla kurum arasındaki ilişkileri bilemeyiz. Yani burada aslında direkt hükümetin satışının dışında aracıların da devrede olduğunu görüyoruz. Burada aynen haber şu: Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekili Gürsel Tekin, Bodrum'da toplam 3673 hazine parselinin satışa çıkarılacağını duyuruyor. Yani sizin iddialarınız bunlar. Bunun 550'si tarla, 551'i tarla, 348'i orman arazisi, 328 çamlık arazi, 200 zeytinlik, 52 cami arazisi, 42 okul arazisi, 26 dere arazisi, 24 ada arazisi ve 3 iskele arazisi yer alıyor.
iddia değil, belgeler onlar.
3673 adet. Yani Türkiye ekonomik olarak bu kadar bitti de.
Evet. Bu hazinenin sayfasında, yani benim bu böyle hani iddia falan değil. Hazinenin sayfasında satılığa çıkmış yerleri. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi Bodrum dediğiniz aynı zamanda turistik bir yer. Hani deriz ya, petrolümüz, gazımız yok. Turizm bizim en büyük petrolümüz.
Evet, evet.
Şimdi siz 3700 parsel yer satarsanız, 3700 parsel yapılaşma olursa Bodrum'da yaşayamazsınız, hava alamazsınız, nefes alamazsınız. Su yetmez bile. Ya bir tane Bodrumlu rahatsız olmadı. Bir tane Bodrumlu dönüp kamu yöneticisi, ne bileyim bir muhtar aradı. Bir tane muhtar, teşekkür ediyorum. Evet, şimdi aklıma geldi. Bir de bir kadın gazeteci bir hanımefendi aradı. Ya şimdi bu duyarsızlık toplumda öyle bir hale gelmiş ki neme lazım? Sonra da ben de dedim ki ya neme lazım? Yani imar çetesiyle kavga et, beton lobisiyle kavga et. İyi de kardeşim ya bu kavgada tek başınıza kalıyorsunuz ya. Yazık günah ya, benim Bodrum'da bir metre yerim yok.
Yani
Bodrum'da bir metre yerim yok. Ama ben Bodrum'un hakkını savunurken Orada evi olan, barkı olan, binası olan, oteli olan biri de dönüp de ya arkadaş bu nedir ya, bu nasıl bir rezilliktir, bunu nasıl durdurabiliriz, nasıl bir yargısal sürece başvurabiliriz diyen bir şey yok.
Belki de yani bu ses çıkarmayanlar o rantın bir parçasını koparıp almak istiyor da olabilir. Yani orada bir rant oluşumu var ya mevcutta ama o altyapı olmadan yani o kadar insanı yoğunluğu verdikten sonra ne belediye başkanı orada başarılı çalışabilir, ne hizmet götürebilir, ne altyapı götürebilir.
Hiç kimse.
Bodrum Bodrum olmaktan çıkar. Yani baktığımız zaman öyle.